Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serisi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sürü serimiz var. Onları şey yapamıyorum. Onları çekemiyorum. O yüzden farklı farklı seriler getiriyorum. Ama bu sefer bu seride hiç şey yapmayacağız. Yani hiç kesinti yapmadan buna bir 20 like istiyorum ya. Gelir mi arkadaşlar? Bir de abone olursanız sevinirim. Evet. İyi seyirler. Evet, bu arada arkadaşlar random var. Kedi random. <laughs> Her zamanki. Yani Hamza var. Hamza! Ha, ne pişiriyorsun? Oha, demirini ara buldun kanka sen. Ha, o benim olsun, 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 o benim olsun. <laughs> Pardon. Çalacağım. Hırsızlık. Hırkızlık. Hırsızlık. Ya hadi be. Ya tam çalıyordum ya. Hızlı bak, hızlı. Hızlı ve öfkeli. Aha, aldım. Aha. <laughs> Alırlar böyle, çalarlar. Ay, biraz bana ver. Biraz bana ver. Oldu lan. Hadi. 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 Aldı. Hayır. Tam ben almıştım ya. Bug oldu abi ya. Ağzına tüküreyim. Ay bu ne? <laughs> Ya ama. Ya hayır. Hayır, hayır, hayır. Çıldırıyoruz. Ya kanka birazcık bana ver. Tamam kanka. <laughs> Çıkıllık. Ne oldu? Ver aldıklarını. Al.
Alıyorum atıyorum, alıyorum atıyorum, alıyorum atıyorum. Alıyorum atıyorum, alıyorum atıyorum, alıyorum alıyorum alıyorum, alıyorum alıyorum ne ya? Alıyorum atıyorum, alıyorum atıyorum. Kumdan bir ev yapacağım. Kumdan ev yapma zamanı geldi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kum yapmayı nasıl öğreteceğiz? Kum yapmayı nasıl öğreteceğiz? Evet. Çok mantıklı şeyler söylüyorum. Aslında şey yapacağım. Dur ya. Ben niye sesini kısmıyorum ki? Videoda duyulmayacak yoksa. Evet şöyle. Kumdan ev nasıl yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Onu bilmeyenlere paylaşabilirsiniz bu videoyu. <laughs> Bilmeyen varsa bilmesin lan, bana ne. Şaka. Kanka kazma ver. Ne biri daha geldi. Lan Steve. Lan Steve. Çık lan. Çık lan dünyamdan. Çık lan dünyadan. Dünyamdan ne ya? Dünya Hamza'nın. Ya vurma lan. Seni bak, seni var ya, seni var ya. Seni var ya burada. Seni paramparçık ederim bak ha. Paramparçık ederim. Ağzına tükürdüğümünü. Gel lan buraya. Aa. Bekle lan, kılıç yapıp geliyorum ben sana. Aa, ağzına tükürdüğümünün çocuğu. Gel lan buraya sen. Yapma. Ne oldu kanka? Bize ne lan? Kanka demir demir. Demir demir. Tavşanmış lan o. Ben de kum sandım. Tavşanı kum sandım lan. Tavşan gel buraya. Aa, aa, aa. Lan küfür etme lan. Bizim kanalda küfür etmek yok. Ne oldu kanka? Some velet problems. <laughs> Some velet problems. La yavru çıktı lan.
Arkadaşlar kuma bakmayın. Kuma bakmayın. <laughs> Kuma bakmayın. Kumun sayısına bakmayın siz. Aa yavru. Neyse büyümesini bekleyelim. Aa, ölmeye çalıştım. Kanka ev yapacağım. Ev yapacağım. Kanka buraya köy evi yapak. Okay, yes. Yes, I do that. Şimdi kum taşları alıyorum. Şöyle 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 bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Lan yanlış yaptım be. Kanka kazma at. Ne? Kanka. Nasıl girdim lan oraya ha? Buradan girmiş. Ben ne diyorum, nasıl girmiş? Girdi. Kanka bir tane kazma yaptım. Kanka sen bir tane kürek yap. Full kum kaz. Dur yazayım ben. Kanka sen kürek yap. Full kum kaz. Bunları da bana. Burada galiba lav var. Çünkü ışık olduğuna göre. Yo. Oğlum burası karanlık, burası aydınlık. Nasıl bir şey lan? Problem yaşamış Minecraft. Geliyor, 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 geliyor. Kum dedim, bayağı kum kazmış lan. <laughs> Bayağı dedim 6 tane ya. Bayağı fazla yapmış yemin ediyorum ya. Dur 2 tane daha kazalım. Ha dediğim gibi yapıyorlar. Nice. Bir dakika, burası 2 tane, burası 3 tane o zaman. Burası da 3 tane olacak. Şimdi ama biraz taş lazım. Çok karanlık olmaya başladı. Kanka meşale yapsana.
Kanka meşale lazım. Lan. Meşale. Lan. Kanka biraz meşale ver. Meşale at. Hı. Taşlara geldik. Arkadaşlar videoda karanlık olabilir ama ben hala görüyorum. Kanka elindeki ne ya? Bu ne lan? Işık bloğu. Ha bu texture pack mi? Kanka bu texture pack mi? Ha şey olabilir. Bak ayarlara girince hani oyuna geldik ya arkadaşlar. Galiba şunları hayır. Evet. Texture pack. Ama sadece torch. Torca. Onun adı ne? Texture pack'in. Pack'in adı ne? Baya güzel texture pack'miş ama. Baya sevdim. Elini alınca parlamıyor. Tüh. Keşke öyle olsa. Ama bilgisayarda oluyor ya. Torç gözükmüyor ama ışığı var. Aynen torç gözükmüyor ama ışığı oluyor. Güzel bir texture pack ama. He, oraya oraya öyle bu şey yapmış işte. Söyleyemedim. O oldu. Şimdi şuraları şöyle şöyle böyle böyle şöyle böyle. Al kum kanka. Nice. Nice shot. Çok fazla toplamış lan. Şöyle. Tamam şu şöyle. Aha bitti. Şimdi biraz daha. Kanka odun nasıl bulacağız? Bilmem.
Bilmem ki kanka. Ana! Aa. Benim doğduğum yerde galiba şey vardı. Odunlar falan vardı. Video bitince, video atınca bakacağım ben. Kanka küçücük bir <laughs> Oh. Olur kanka. Küçük bir hileden ne olacak ki? Kanka fidan al. Benim kürek yapmam lazım ya. Birazcık. Ana, demir boşa gitti. Neyse demir zaten aşağılarda olur. Kolay buluruz yani. Kolay buluruz dedim ya arkadaşlar. <laughs> Düşünsenize. <laughs> Bir de şey oluyor. Hiç bulamıyoruz. Maga be. Kır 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 kır. Burada yok. Tıkım yok. Burada tıkım yok. Burada tıkım yok. Aha, odun alacak buradan, anladım. Anladık o, anlamadık. Anladık o tabii ki. Dur şöyle kıralım. Hala çözmüş lan olayı. Vay be. Nice shot. Nice kanka. Kanka bir de kum kanka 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 kum. Kanka bir de kum yap. Çok lazım kanka kum. Kum yap kum. Kum. Kum çok lazım arkadaşlar. Kumdan ev için. Çok lazım. Çok lazım. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Burada videonun sonuna gelelim. İyi ki seyrettiniz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Seviyorum sizi. Bay bay.